Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu neyse niyetlenin. Bakalım neler söylüyor bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Bizler tabii ki de hayatta kalanlar olarak hepimizin gönlü orada. Ve bugün de maalesef tabii ki hepimizin yüreği de, aklı da, ruhu da yine kırgın, kolumuz kanadımız kırık arkadaşlar. Tabii ki de hayatımız devam ediyor ve sorumluluklarımız, hayat akışımız, bir şekilde mücadelemiz devam etmek zorunda. Yani sen çok üzülüyorsun orası için, elinden de bir şey gelmiyor. Gel senin de hayatına şu değişiklikleri yapalım diyenimiz olmayacak. Mecburuz, dik durmak zorundayız. Motivasyonumuzu da güzel tutmak zorundayız. Çünkü zaten eğer böyle olursak o tarafa da bir faydamız da olabilecek ya hani. Çok da güzel bununla ilgili videolar var arkadaşlar. Uzmanlar da güzel şeyler, hani insana gerçekten evet ya dedirtecek şekilde bizlere rehberlik edenler var. Bu anlamda onları da dinleyin, izleyin. Kendinizi suçlu hissetmeyin. Hayatta kaldık diye üzgünüz yani. Neredeyse kendimizi işte yaşıyor olduğumuz için suçluyoruz. Yiyoruz, yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz, uyuyoruz, mis gibi sıcacık derken yani böyle her yaptığımızı sorgular olduk. Her adımımızı sorgular olduk. Bu çok büyük bir suçluluk psikolojisine itiyor insanı. Bunun için de kendinizi gerçekten daha fazla yani yetkililer tarafından müdahale aşamasında olunduğu için artık bizlerden elden gelen ne çare hani giden canlarımız canımızı çok yaktı. Sayılar çok büyük. Yani Rabbim hani Allah rahmet eylesin. Kalanlara ya Rabbim sabırlar versin, dayanma gücü versin. Ve bizler hani hayatımızda çünkü yanımızda değil, gözlerimiz görmedi. Yani ekranlarda gördük arkadaşlar, bir de onun yaşaması var. Hani bizler ekranlarda gördüğümüz kadarıyla geç iyileşeceğiz. Onlar yaşayanlar olarak da Allah'ım yardım etsin, daha geç iyileşecekler. Biz geç iyileşeceğiz yani, bunu kabul etmek zorundayız. Ve de zaten oradan iyileşirken başka bir yerden canımız yanmasın inşallah diyorum. Ve inşallah bunun için önlem alınsın, çözüm bulunsun. Hani bundan sonra bu senaryo yaşanmasın. Hele hele yani malum İstanbul'da yaşayanlar da bileceklerdir. Binaların ne kadar çok, kaç insan yaşıyor burada yani. Kaç milyon oldu İstanbul. Rabbim yardım etsin. 1000 milyon dedim ama hayır, milyon hatta. O yüzden arkadaşlar rakamlar o kadar dağınık ki kafamız işte. Böyle bir iş yaparken de böyle oluyoruz değil mi? Yani yorganı alıp buzdolabına götüren de vardır. Yemeği alıp yatak odasına taşıyan da vardır. Bu ara kafalar, rakamlar değil, davranışlar dağınık dağınığız. Hepimiz sisli pusluyuz. O yüzden birlik beraberlik zamanı.
O yüzden bizler aslında rotayımızı toparlayalım yeter ki diyorum, direksiyonumuzu toparlayalım yeter ki diyorum gerçekten. Zor, Allah yardım etsin. Sizler kendi yüreğinizle ilgili niyetlerinizi sıkı. Çünkü hani bizim hayatımız devam ediyor nitekim. Çocuk okula da gitmek zorunda, işte birisi işe gitmek zorunda, borç ödenmek zorunda değil mi? Ama hayatımızda işte kredi kartı ödeme tarihi geliyor yani. Demiyor ki sen üzülüyor musun, üzülmüyor musun, yerinde mi psikolojin, gitme işe. Öyle bir şey yok. O yüzden bizler ayakta durmak zorundayız arkadaşlar. <sighs> Güzel şeyler yaşayalım temennisiyle. Dileğinize odaklanın. Bu bir kolektif açılımı. Uyanlar sizin olsun, uyumayanlar evrenin olsun diyorum ve gördüklerimi sizinle paylaşacağım. Temiz güzel bir haberiniz de var. Şöyle mis gibi diyor, hatta çığlık atarsınız. Yüreğinizden gelen bir oley çığlığıdır o, çığlıktan kastım. Şöyle gördüklerimi sizinle paylaşayım. Neler var bakalım burada. Aslında o çok güzel, evet. Şimdi şöyle bir ay kadar bir sakinliğinizden sonrasında parasal konuyla ilgili bir mücadeleye gireceksiniz. Koca bir kaleye girmeye çalışıyor gibi çıkmışsınız. Hatta iki tane kulakları olan iki insan tarafından doldurulan bu kule çok da böyle basit de bir şey değil. Büyük bir insan o. Şöyle görelim, gördüklerimi aktaralım. Bir yengeç akrep burcu tarafından tırnakları çıkmış sadece. Yani akrep, yengeç, kıskaç gibi tırnak derken bir insan böyle arkadaşlar, o kadar çok kızıyorsunuz ki bir insana. Ya sana önüne ne verirlerse sen onu yiyorsun. Demiyorsun ki burada ne var? Bunun içinde zehir mi var? Ben ne yiyorum? Bir sorgula der gibisiniz. At gözlüğünü çıkart diye kızdığınız bir insanınız var. S harfi var ve yengeç burcu olabilir ya da yengeç akrep. Böyle akrep tarafından sokulan da bir insan olabilir. Yani zehirlendiğini düşündüğünüz bir insan. Boş çünkü, bomboş hatta. Siz böyle önündeki yemliği almaya çalışıyorsunuz resmen. Dön de bir etrafına bak ey insan, kaldır şu kafanı şuradan. Bak bakalım hayat nasıl, sadece ondan ibaret değil dediğiniz bir insanınız var sizin. Eşinizdir, ablanızdır, annenizdir, evladınızdır bilemem. Ama bu insanla uğraşan kişi sizsiniz bizzat. Dolayısıyla falınıza da çok net bir şekilde sizin mücadeleniz olarak vermiş, S harfi de var. Şimdi yengeç olması veya akrep diye değerlendirebileceğim ayağıdır, su grubudur, burcudur derim. Ama hali hazırda birisi tarafından zehirlendi mi diye de düşünüyor da olabilirsiniz. Çünkü çok alakasız tek ayak çıkmış. Şimdi zaten süreciniz o kişiyi toparlamaya çalışmakla alakalı bir haber alıyorsunuz. Doğrudan onu doğrultmuşsunuz. Aldığınız haberi hatta şöyle olmuş. Size birisi bir haber veriyor, uzatmış haberi. Sanki bir seçenek sunar gibi ya da şey gibi yani bak bunu al ona ver der gibi birinden yardım da olabilir, bilemiyorum. Ve sonrasında siz hemen kocaman taşıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu insan sizin iş arkadaşınızsa Sizin vicdanınızdan ötürü onun bütün işlerini yapmanızı anlamaz, anlamıyor. Bir haber alıyorsunuz. İşte size bir müdürünüz, amiriniz bir haber verdi işle ilgili. İş olduğunu değerlendirerek söylüyorum ama bu bir arkadaşlıksa da öyle arkadaşlar, evlilikse de öyle. İşte neyse yani mirassa da öyle. Siz bunu kendiniz kendi hayatınıza göre lütfen değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu insan şöyle yapıyor ki hali hazırda bir haberi alır almaz derhal ona veriyorsunuz. Bak diyorsunuz bu, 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 budur, budur. O kadar ağır ki taşımakta zorlandığınız bir insan artık. Yani kendi şey düşünün. Bir tane bebeğiniz var. 3 kilo 5 kilo taşırsın. Saatler sonra o ağırlık çok daha ağırlık yapar ya kolda, hani kaslar yoruldukça. Sanki 100 kilo taşıyormuşsun gibi yorulursun. Oysa ki ilk baştaki 3 kilocuktur sadece her şey. Ama işte zamanla o ağırlık ağırlık tam da öyle. İyi tamam canının kanın ya da evladın annen baban ama bir dakika diyorsun ya yani. Çünkü karşı taraf çok çabasız. Karşı taraf sizin kadar çabalasa yolu yaralamıştınız, öyle söyleyeyim. Ama çabasız olmasına da çok üzgünsünüz. Bırakamıyorsunuz da. Aldığınız haberi de ona sunmuşsunuz. İşte ne olduysa zaten ondan sonra olmuş. Biraz şu ara beklemektesiniz. Güzel gelişmeler var ama karınca misali azıcık yol, küçük adımlar ya da ne diyelim ona. Sizin istediğiniz kadar değil. Yani arkadaşlar siz bir şey istiyorsunuz şu an ve o istediğiniz şey henüz sizin istediğiniz kadar değil, söyleyeyim. Bu da şu demek oluyor. Hali hazırda şimdi şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bugün de hemen olsun istersiniz elbette ki herkes kadar ama aslında çok da güzel bir sihirli, ne o Alaaddin'in sihirli lambası gibi çıkmış zaten. Güzel gelişmeleriniz evet olacak ama bu demek değil ki hemen ve bu demek değil ki istediğiniz kadar. Yani onu demek istiyorum. Size kalsa bugün onca emek var, hemen olsun. Biraz daha sabır, işin sonuna doğru yaklaşmışsınız. Şimdi özellikle şunu söyleyebilirim. Güzel temiz haberleriniz var. İşte bugün Şubat'ın artık sonları, bir hafta kaldı diyoruz. Mart'ın ortasına kadar çok temiz haberleriniz var. Korumaya çalıştığınız birisi var. Bir adada tutuyorsunuz adeta onu yaşanılan olaylarla ilgili. Hani ya da yapacaklarınızla ilgili arkadaşlar adada.
tuttuğunuzu görüyorum. Tertemiz diyebiliriz o yüzden. Güzel bir arabanız var. Mart'ın ortasından 20'si gibi, hatta bir ay var desek olur. Bir ay sonra bir arabayla bir yere niyetleneceksiniz. Çok büyük bir kale var. Kalenin sağında ve solunda iki tane insan tarafından bu kale, yani bu büyük etkileniyor, dolduruşa geliniyor. Kulaklara fısıldama diyelim buna. Teksiniz mücadelede ama o kadar çok da güzel bir araba çıkmış ki bu araba yenilikle alakalı çıkmış arkadaşlar. Yeni bir yere gitmek, yeni bir mücadele vermek ya da bu kaleyi nasıl aşabilirim diye yeni bir bakış açısıdır. Bu kale sizin için engel sandığınız ama Nisan ayının ortasında çok güzel aşacağınız bir şey. Bilinmezlikleriniz, bazı yani kendinizi böyle kof demeyelim de ona belirsizliklerle çok içinize attığınız bazı şeyler var. Ve de bu belirsizliklerle ilgili kaygılandığınız her şeyden önce. Bu belirsizlikler ortadan kalkacak ama siz Mart'ın sonunu, bir Nisan'ı göreceksiniz öncelikle. Nisan'a kadar mücadeleye devam. Önünüze iki yol çıkıyor. Çatal çıkmış bu iki yolda. Hani evet, yollarınız aydınlık aslında, bu çatalda daha doğrusu önünüzü açar. Ne diyelim ona? İşte bu bilinmezlik ya, çatal kısmı da biraz da. Hani kendinizce acaba ne yapacağız dediğiniz bir Nisan ayı olacaksa da bu kale her ne şekilde işgal edilirse bilmiyorum. Ama siz o kaleyi, o büyük, o insanı ikna edersiniz. Bakmayın ikisinin de sağlı sollu kulaklarına bir şeyler söylemeye. Siz biraz orada hani nasıl bir şeydir, Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış ya, mucize dersiniz de gerçekleşir. Lütfen pes etmeyin arkadaşlar. Yani şimdi yine konumuzla alakalı bakın, her kelimemiz, her cümlemiz bir şekilde hatırlatacak bize. Yaralıyız. Yaralıyız ve de hemen iyileşemiyoruz. Ben şimdi mesela mucize dedim, aklıma neler geldi hepinizin tahmin ettiği gibi. Yani demem o ki arkadaşlar, lütfen siz de, ki gördük de hep birlikte kaç saatler sonra bile Rabbim yazıyor, yani nefesinin sayısı da belli. Sen bu rızkı varsa daha yaşayacaksın. Ne gelirse başına gelsin. Sen o yüzden bu kaleyi ben nasıl aşarım diye korkma. Aşılacak bu kale diyor. Yani sen zaten bunun aşman için burada bunu yapmaktasın. Ve ne kadar çok imkansız, mümkün değil diyorsan da yanılırsın. Kul kurar, kader gülermiş. Sen burada kendini kaygılandırma. Önün açık, bir belirsizliklerin var. İki seçeneğin var ama seçtiğin yol, hangisini seçeceksin? Onu zaman gösterecek Nisan ayı. Seçtiğin yol da senin için çok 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 hayırlı. Yani demek ki ben nasıl seçeceğim? Gayet de güzel seçeceksin de, gayet de güzel Mücadele de vereceksin. Yani senin adına burada bu kale aşılır, bu engel aşılır, bu sıkıntı atılır. Ne dedik? Mart'ın 20'si dedik. Sonrasında aşıyorsun. Mart, Nisan sonun başında da bu süreçle alakalı alacakların temiz. Güzel bir mücadele hali şurada da çıkmış arkadaşlar. Tıkınık gibi gördüğün şeyin aslında çok açılacak olduğunu bil. Önünde ikilem yaşıyorsun. Bir aşk tarafına doğru bakmışsın, bir iş tarafına doğru bakmışsın. Ailedeki konuşmalar temiz ve refah seviyesi yüksek olarak vermiş. Tıkanık ama sen bir insana böyle derler ya, şimdi yanlış da olabilir ama ünüğünü sıkarım senin derler. Hiç duydunuz mu? Ünük, boğazını sıkarım, senin boğazına yapışırım, bak gırtlağına yapışırım senin gibi şeyler. Böyle bir insanı gerçekten almış tartaklıyorsunuz. Ya sen niye bunu yaptın, nasıl yaparsın gibilerinde. Hesap sorulma durumu var yani. Hani bu iki kişi sağlı sollu bir insanı dolduruyordu ya. Sonunda ortaya çıkacaktır kimin ne niye yaptığı. Anladığım kadarıyla o çıkıyor. Şimdi evlilik tarafına baktığım zaman çok net bir insanın kafasında ikilem var. Yani şey gibi, hayal kurduğunuz bir insanla evlilik gerçekleşmesi gibi. Ya da daha doğrusu şunu da söyleyebiliriz. Bir insan var hayalinizde, platoniğinizdir. Yani platonik aşktır bunun adı. Beğenmedir sadece, arzulamadır bunun adı. Bunun adı ne olsun arkadaşlar? Hali hazırda gerçekten temiz olduğunu da gördüğüm, hali hazırda hayal olarak da gördüğüm bir süreciniz var. Ve bu süreç arkadaşlar sizin için gerçekten olası bir durum. Olurun var bu işin diyor. Yani sen aslında hayal etmişsin ve gerçekleştireceksin, kavuşursun. Ne ise senin için o. Önün açık, gayet ikisinin önüne açık gördüğüm bir ikili var. Yoksa hayatınıza biri girer, var olanla da devam eder. Ya da aklınızda hayal ettiğiniz gibi şeyler yaşarsınız. Bunu da söyleyebilirim açıkçası. İş tarafıyla ilgili de gerçekten bakar mısınız? Siz nasıl güçlü duruyorsunuz? Sağ melek, sol melek gibi. Hatta birisi kafanızda, birisi sağ omzunuzda gibi. Destekleriniz var. Yolunuz açık, kısmetiniz tam diyebilirim. Allah daha nice nice kısmetler de versin tabii ki de. Ben sadece görebildiklerimi aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Enerjinizi bol tutun diyorum. Yaşanılanlarla alakalı da kendimizi suçlu hissetmekten vazgeçmek zorundayız. Hayatımıza devam etmek zorundayız. Bu anlamda inanılmaz bana da enerji sağlıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız hepiniz. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Falın enerjisi güzel, oldukça da temiz. Bugünkü niyetiniz her neyse gönülden dileyin. Çok az bir süreç sonrasında özellikle aşamam dediğiniz o güzellikleri aştıktan sonra gelecek güzellikleri bilseniz, görseniz hani enerjiye göre, fala göre çok çok aydınlıkta ve açıkta. O yüzden siz her zaman söylüyorum, bugünkü yaşadığınız sıkıntı her ne ise, kimin yüzünden ise de Bilin ki açılacak. Bilin ki o kişi kimse, o kişi her ne yaptıysa karşılığını bulacak, yaşayacak. Hak dünyası, adalet dünyası arkadaşlar. Kim ne yaşattıysa yaşamadan göçmeyecek bu dünyadan. Bu sebeple arkadaşlar siz bilin ki karşılığını görecek. Beddua etmek zorunda değilsiniz o insanın. O insanın karşılığını görebilmesi için sizin o enerjiye girmenize hiç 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 lüzum yok. Bırakın hak yerini bulsun arkadaşlar. Ve de tabii ki de umutsuz olmayın yarınlarınızdan. Bugün eyvah diyoruz, eyvahlar olsun, ne yapacağız, yolun sonundayız, çıkmaz sokaktayız. Öyle de bir çıkıyor ki insan, öyle de bir aslında aşıyor ki. Yani bunun nasıl olduğunu da saatler sonra bile olsa ekranlardan da gördük. Yani Rabbim kararlıyor, biz yaşıyoruz. Nefesimiz varsa umutsuz olmaya gerek yok. Rızkımız varsa nefesimiz devam eder. O yüzden eyvah yolun sonundayız demek doğru değil hiçbir zaman. Ve de tabii ki de sağlık ne kadar önemli dedik. Psikolojik sağlık, burada neler gördük, neler yaşadık. Ah biz ne durumdayız hiç belli değil. Hepimizin hakikaten ruhsal anlamda bir yerleri maalesef acıyor, yaralıyız. Yani gönlümüzün bir yerleri, bir köşesi mutlaka sızlıyor. Sızlamıyor diyene inanmam. Öyle bir şey yok. Bu kadar değildir diye düşünüyorum yani. Aman diyenler yoktur eminim yani. Her insanın yüreğine dokunan görseller vardı, gördüklerimiz vardı, yaşanılanlar ortada. O yüzden arkadaşlar bizler kalanlar olarak, hayatımıza devam edecek olanlar olarak ne zaman olacağını bilmediğimiz, nefesimizin devamlılığı neyse nereye kadarsa o zamana kadar hayatımızdaki istemeye de, mücadele etmeye de, dileklerde bulunmaya da, arzu etmeye de devam edeceğiz. Bizim hayatımızın devamımıza devam ediyoruz arkadaşlar bu durumda. O yüzden kendinizde suçlu hissetmeyin diyorum. Bol dilekleriniz olsun, pozitif olsunlar, beddua etmeyin, uzakta durun o enerjiden gerçekten. Gönlünüzden geçirdiğiniz tüm güzellikleri yaşayın inşallah. Hepiniz için tek temennim bu. İnanın. Her zaman söylüyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yitirmeyin. Dualarımızda olalım birbirimizin diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.